Heh, sonunda geldim markete. Aa, mister mı bu? Kral. Neyse. Efendim. Mar şey, market kasalar yeri nerededir? Yan taraftadır. Şunu çekeyim ya şu sepetleri. Çok güzelim. Ben büyük bir sepet almak istiyorum. Ne düşüyorsunuz siz de ya? Tamam tamam. Hemen oturuyorum. Merak etmeyin. Hı? Evet. Şimdi çok güzel yer. Neler alsam neler alsam. Ben buraya hayvan almaya geldim. Hayvanlara bakalım. Hı, geldim. Burada çok güzel hayvanlar var. Çeşit çeşit. Ben bu hayvandan almak isterim. O çok tatlı bir hayvandır. Tamam, ben bu hayvanı alıyorum. Evet. Eşyalar da varmış ama almayacağım eşyalardan. Ben bunları alacağım. Bunu alacağım ben. Tabii ki de. Hemen alalım. Bu hayvanı alacağım ben. Hemen hemen şu kasayı koyalım şuraya. Dıdıt. on iki yüz lira. on iki yüz lira param yok. İyi peki. Ben bedavaya çıkartıyorum. on bir lira. on bir lira mı?
Tabii ki de on milyon verebilirim. on milyarım var. Tabii ki de. Hemen veriyorum size. İşte. Bu kadar param var. Alın. Bay bay. Şunu da yerine koyalım. Bay bay.